Merhabalar arkadaşlar. Bugün Brava ile yeni bir projeye, yeni bir seriye başlıyoruz. Instagram'dan daha önce haber vermiştim. Takip etmiyorsanız Instagram'dan detaylı bilgileri benden öğrenebilirsiniz. Sizden gelen talepler üzerine motorlarınıza ücretsiz bir şekilde bakım yapacağız. Bugün R S iki yüz var yanımızda. Motorun sahibini alalım. Hoş geldin tekrardan.
Merhaba, merhabalar.
Merhabalar. Yeni yapmışsın galiba yağ bakımını.
Evet, yaklaşık beş yüz altı yüz kilometre oldu.
Farklı bir yağ firmasıyla galiba şey yaptınız.
Evet, evet, farklı bir yağ firmasından.
Peki şu an motorun kilometresi kaç?
yirmi üç bin küsür olması lazım. Tam emin değilim.
Daha önce hiç Brava yağını kullandın mı?
Hayır, daha önceden kullanmadım ama reklamlarını çok gördüm. Kullanmak istediğim bir yağdı. Merak ediyordum. Böyle bir şans geldi. Değerlendirelim dedik. İyi oldu benim için de.
Çok iyi. Şimdi ufaktan Motolitik motoru test etmeye çıksın. Daha sonra da Brava'nın satış noktası olan Motorcu Göçmen'de bakımımızı yavaştan yapmaya başlayalım.
Şimdi ben an itibariyle çapın mı oldum?
Evet, bugünlük çapın oldun.
Şive falan yapıyor mu konuşurken, ona göre konuşayım.
Kanka azıcık Ege şivesi geliyor arada ama sen biliyorsun.
Evet arkadaşlar, motorumuzla yola çıktık. Motorun şöyle hani bir teknik detay ben veremeyeceğim. Onun için kusura bakmayın. Motorun kullanıcı gözünden bir hissiyatını sizlerle arkadaşlar paylaşmak istiyorum. Mesela şu an alttan bir titreme hissediyorum. Tam böyle oturduğum yerden totomdan bir titreme hissediyorum. Bacaklarımdan bayağı bir titreme hissediyorum.
Titrettin beni, titrettin.
Ya bu motoru çok sürmedim. Çok motora hakim değilim. Belki hani Yamaha'dan sonra bu motoru şu an bana çok titriyor geliyor olabilir ama yağdan sonra nasıl olduğunu test edeceğiz. Motorun bu arada aynası yokmuş, yeni fark ediyorum. Ya alttan şu kısımlardan bayağı bir böyle titremeler geliyor. Bacağı hani uzun sürede rahatsız edecek bir titremeler var. Basabileceğimiz yer lazım. Aslında dur şu ileride basarız ya. Şunlardan kurtulursak basarız. Var mı araba? Yok. Koltuk tarafından sağlam bir titreme geliyor. Ayakta böyle pedallarda baya baya böyle karıncalanmalar oluyor. Şimdi buradan dönelim artık, hep döneceğimiz yer burası olsun. Yine aynı yolu test edelim istiyorum. Brava yağı kullandıktan sonra ben şeyi çok merak ediyorum. Gitme hissiyatı nasıl olacak? Çünkü ben motorda bir duygunun olduğuna inanıyorum. Kendi motorlarımda da mesela bazen oluyor. Bakım yapıyorsun ve motor gitmek istemiyor gibi oluyor. O hissiyatı merak ediyorum. Mesela şu an motor bana gitmek istemiyor gibi geliyor. Ama belki normali budur bu motorun. Motoru hakim olmadığım için ona çok bir şey diyemeyeceğim. Bakımdan sonra o hissiyat nasıl olacak onu çok merak ediyorum. Oturduğun yer bir nebze neyse önemli değil aslında ama o da önemli ama hani artık bir nebze önemli değil. Ama şu el ve ayak kısımları arkadaşlar motorda gerçekten titreme çok rahatsız edici. Motordan soğutucu bir şey yani. Ayağı böyle her dakika biri gıdıklıyormuş gibi bir hissiyat var. Eli de aynı şekilde. O karıncalanma hissi gerçekten çok kötü. Şurada bir daha basalım.
Ciddi anlamda böyle karıncalanmalar var. Yani karıncalanma dediğimiz arkadaşlar titreme. Şimdi arkadaşlar tekrardan Brava satış noktasına geldik. Bakalım motoru hemen içeriye koyalım, bakımı yerine koyalım. Bakımını yaptıktan sonra tekrardan ben devralacağım, testi gerçekleştireceğim. Şimdi sözü çapına bırakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi aşağı indik. Yavaştan bakıma başlayacağız. Farklı yerde olduğumuz için ustaların alet, edevat çantalarının hepsini kullanmak zorunda kalacağım. Şu granajı bir gel çıkaralım.
Boşaltmak
üç tane vida tutuyor zaten bunu. Bunu ufaktan çıkardık mı? Evet, hayatımda ilk defa bajaj söküyorum. Bajaja yağ yapıyorum kanka.
Kanka bir şey soracağım. Bajaj ne demek?
Vallahi anlamını hiç bilmiyorum. Hiç bakmadım. Hint malı diye biliyorum. Ba- anlamını da bilmiyorum.
Ustam yıldız tornavida lazım.
Kral bir şey soracağım.
Ne soracaksın?
Boş yapmak serbest değil mi?
Herhalde oğlum.
İnsanlar var burada ama.
Yok yok, bir şey olmaz.
Sıkıntı yaşamayalım.
Yan dükkandan yıldız anahtarı aldım. Çaldım daha doğrusu. Şeyi asla sökemeyeceğim derken işte be, Çapın Usta halletti işini. Ama buna kanka vida lazım, haberin olsun. Sen buna bir, bir dahaki şeye belki sıkamayacağız bilmiyorum ama.
Normalde şeylerle böyle şeyler, motor ineceklerle.
İndiririz kardeşim, bunu da yaparız. Bak mekan hazır. Her şeyi yaparız. İndiririz, kaldırırız.
Aha.
Hard makina.
Hard makine.
Berat sever. Şimdi bu tamam, bu tamam. Şu da onu tutuyor mu? Şu da tutuyor galiba.
Evet evet oradan da tutuyor.
Bak en sağlam bu bu arada. Diğerleri hep yalama olmuş.
Onu niye söküyorsun ki?
Ulaşmak için yağ şeyine, tıpasına.
Yağ koyduğumuz yerden bir hortum sokup yapıp boşaltsak olmaz mı?
Yap. Yap hadi. Vallahi yaparsan para vereceğim. Şöyle geldik.
Kanka on sekiz lokma.
Bu, bu ne? on sekiz mi?
on sekiz lokma. Kanka onu aşağı hafiften şey yapabilirsin. O onu aç açamayabilirsin bu arada.
Bir şeyleri düşürdük, kırmayalım. Oğlum sonra ustalar kızmasın bize. Yani bu arada en son hangi ustan yaptıysa bütün her şeyi yalama yapmış, haberin olsun.
Evet.
Ustana selam söyle.
Merhaba usta, selam.
Yani şu an içimden küfür ediyor olabilirim. Kusura bakmasın usta da. Çünkü bayağı...
Al kırdın kırdın.
Kanka vallahi bu videodan sonra buradaki ustalar beni dövecek.
Oğlum belki onunla kızartma yapacaklar. Belki onunla kızartma yapacaklar.
Yapsınlar kanka. Geliyor. Geliyor. Geldi. Oğlum motorda yağ yok.
İçinde şeyi var kanka, onu çek çekmen lazım.
Ha.
Yağ filtresi var ya. Elin yanmasın, dikkat et.
Evet. Bir...
Onun şey karga burun tarzı bir şey.
Geliyor kanka. Geldi. Geldi, çok güzel geldi. Filtre bu muymuş şimdi, yağ filtresi?
Evet, yağ filtresi.
Vay anasını. Kanka biraz sanki şey olmuş. Değişik bir renk olmuş. İki tane renk var şu an.
Şöyle daha bir belli.
Şurada bir açıklık var, burada koyuluk var. Ama eski yağ birleşti ya, belki o da olabilir. Ya
Yani şu an sen bunu mutfağa koysan ben pekmez diye ekmek banarım.
diye çekebilirsin kanka şu an.
Yaparım bu arada.
Yap hadi. Ver kamerayı.
Ver yapsın ver.
Verme, benim her tarafım yağ oldu.
Biraz ağzım girse oraya yapardım.
Aynen kardeşim.
Oğlum zamanında yapmadık mı?
Doğru yaptık. Sen bu tarafta ol. Öbür türlü, öbür türlü.
Şöyle mi?
Okudum onayladım.
Aynen. Okudum onayladım. Okudum onayladım.
Şurada. Okudum, onayladım.
Tamam. Hallettik kendi aramızda. İkimiz de onayladık işte birbirimizi. Her usta yapmaz bak bunu. Bu Çapın ustanın marifeti. Bak görüyor musun nasıl artıyor? Bak artış var.
Artist ne arar lan pazarda?
Tamamdır. Sıkıştır. Abartılı şekilde olmasın. Tamam. Tutsun yeter.
Tutar mı şu an? Tutar herhalde.
Tutar ya. Filtreyi aynı şekilde gömçürdüm içeri. Tıpamızı kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Kapatmasak olmaz. Yalama yerleri daha çok yalama yapmadan düzgünce ufak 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 sıkıyoruz.
Kanka. Kanka.
Heh.
Sen sıktın ama artık ya.
Kanka böyle esprileri sen düşünüyor musun videodan önce?
Yok oğlum var ya, mutluyken bir anda geliyor kanka.
Anlık mı geliyor? Yağ boşaltımımız tamam. Bunda bir sıkıntı yok. Sıra yağ doldurumda. Doldurmada. Dondurma. Doldur. Çıkan yağımız bu arkadaşlar.
Peki e, litre falan bakacak bir şey var mı?
Litreye bakamayız. Nasıl bakacağız ki? Bir şeyin içine doldurmamız lazım. Neyin içine dolduracağız?
Kanka bir nokta iki diye biliyorum ya. bir nokta iki. bir litre iki yüz gram.
En son öyle mi koyduk?
Evet öyle koyuyoruz. Kılavuzunda da zaten aynı şey yazıyor. bir nokta iki litre. Bir yandan.
O zaman Uğur Bey. Uğur Bey'e seslenelim. Uğur Bey, Uğur Bey.
Ya çay verersen.
Bir, bir dakikanızı alabilir miyiz? Bize yağ vermeniz gerekiyor yağ doldurmak için.
Evet abi.
Önereceğiniz bir yağ var mı?
Extreme serisinin altı bin on ellisini kullanacağız. Hem yazın sıcağıyla alakalı hem de motorumuz iki yüz C C Pulsar. Aynı zamanda özel bizim motosiklet yağ katkımızı da kullandıracağız. Hemen direkt müşterimizin rafından kendi yanımızda getirdiğimiz ürün değil.
Aynen.
Burası son derece İzmir'in en seçkin servislerinden biri. Aklınızda en ufak bir soru işareti olmasın. Yanınızda getirdiğiniz arkadaşa özel ürünü test etmiyoruz. Normal piyasadaki alenen doğaçlama yaptık. Yani ben de ilk kez buraya geldim. Hatta bakın tozunu görebilirsiniz.
Silmeyi unutmuşsunuz.
Bunu buradan aldık.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yağlar hakkında sorularınız, merak ettiğiniz ne varsa Brava'nın sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz.
Kesinlikle bize YouTube'umuzdan, Instagram'dan ulaşabilirsiniz.
Şimdi ufaktan devam edelim.
İlk önce bu ürünümüzü koyuyoruz.
Ha, ilk katkıyı sonra mı yağı mı?
Evet. on saniye, yirmi saniye çalkalıyoruz.
Tamam.
İlk önce ürünümüzü koymamızın sebebi aynı ilaç alır gibi. Ne yapıyorsunuz?
Tamam.
İlk önce ilacı alıyorsunuz. Sonradan suyu alıyorsunuz ki midenize rahat insin.
Peki şöyle, şimdi motorumuz, motorun sahibinin dediğine göre bir litre iki yüz milimlik bir deposu var.
Tamam.
Bunu koyduğumuzda altmış milimlik düşeceğiz oradan herhalde.
altmış milim.
Tamamdır.
Kesinlikle, kesinlikle. O ağzınıza sorun yok.
Biz böyle şeyleri çok severiz. <laughs>
Gerek yok. Lazımsın bize.
Tamamdır.
Abi bir tadına bir baksan mı ilk önce?
Bunu bocalıyorum komple.
Evet.
Tamamdır.
Bir tadına bakmıyor muyuz abi?
Yok, hayır, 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 hayır.
Kokusuna bakabilir miyiz?
Oradaki manası daha önemli.
<laughs>
Gideriz başka bir yerde yemeğin tadına bakarız.
O zaman ben bunu bocalıyorum komple.
Evet.
Bitene kadar. Rengi çok güzelmiş, beğendim.
O özel konsantre katıktır, sürtünme önleyicidir. Yaptığı işlev metal yüzeyinde sürtünmeyi ortadan kaldırıyor. Sürtünme kaynaklı direnci ortadan kaldırdığı için motor yağının da performansına olumlu yönde etki yapıyor. Motoru rahatlatıyor, motorun ömrünü uzatıyor. Vibrasyon ve vites geçişlerine çok olumlu yönde şey yapıyor. Aynı şekilde motor yağımızı bir on saniye çalkalayalım.
Ben yine bunu dişleyeceğim galiba. Şuradan dersem işimize yarar herhalde.
Tabii, aynen.
Tamamdır. Huni, huni aynen huni vardır elbet.
Bir huni vardır bence.
Huni ile çok rahat olur. Böyle daha rahat bir şekilde doldururuz.
Ya hortuma gerek yok da kıvamını görebilirsiniz. Ürünün içerisinde A'dan Z'ye tüm katık paketleri eksiksiz bir şekilde uygulanmıştır. Bunu yağın kendi kıvamında da görürsünüz. Kesinlikle geri dönüşüm veya düşük kaliteli baz yağ olsun, katık olsun kesinlikle kullanılmıyor. Amaç dediğimiz gibi burada müşterilerimize en iyisini sunmak.
Tamam, şifa mı yaptın?
Çorba kaynıyor kanka. <laughs> Yağını biraz fazla kaçırdık gibi ama olsun. Kaşık getirsene.
Abi oyun mu oynuyorsun? Ne yapıyorsun şu an?
Öyle yani bekliyoruz.
Sirkülasyon mu yapıyorsun?
Girdap yapmaya çalışıyorum ama maalesef ki yapana kadar yağ bitti. Her şey tamam. Geri kalanını halledeceğim. Okey burası.
Yağ değişti.
Yağ, yağ boşaltımı değişimi yapıldı.
Tamam. Her yeri kapandı.
Evet.
Telefonun işçiliği on üzerinden.
Vallahi on üzerinden hadi videoda ayıp olmasa on veriyorum kardeşime.
Video olmasa.
Yok öyle yok.
Video olmasa yine on veririm ya. Çapın candır.
Yok yok. Doğruları söyle.
Video yok, video yok. Kaç veriyorsun?
Ya la kardeşim iki falan.
Sıfır kilometre olsun. İlk defa ben sökeyim. on üzerinden sekiz veririm. Ama daha önce sökülmüş, başka vida takılmış yerler çok uğraştırıyor kanka.
Oğlum bize gelişi beş zaten.
E işte öyle.
Ya burası daha önceden işlem gördü. O yüzden kankam yamuldu orası kazada.
Teslim alırken temiz aldık. Teslim verirken de temiz verelim. Sürekli geleceğiz buraya. Motor bakımı yapacağız. Ayıp olmasın. Sonra arkamızdan ustalarımız küfür etmesin. Alet edevatları aldığım yere teslim edeyim. Yukarıda tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi aşağıda bütün işlerimizi hallettik. Motorun yağ bakımını hepsini çözdük. Motolitik ufaktan bir teste çıksın. Arada fark var mı? Gelince bize söylesin. Zaten motovlog çekerken büyük ihtimalle söyleyecektir ne var ne yok diye. Yağ tamamen oturmadığı için motora fazla bir değişen göreceğini sanmıyorum. Dediğim gibi motorun sahibiyle de görüşmeye devam edeceğim. Bu videonun montajını yapana kadar irtibat halinde olacağız kendisiyle. Size buraya bir yerlere zaten mesajlarımızı aktarırım. Şimdilik bu kadar. Topu Motolitik'e bırakıyorum. Tekrardan görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, tekrardan test pilotu görevini üstlendim. Ben böyle şeylere sizin gibi arkadaşlar biraz ön yargım vardı. Böyle nasıl olur falan kafasındaydım. Ama mesela canlı izledikten sonra kafama bir şeyler yatmaya başladı. Abi şaka mı? Ya bırak ya, <laughs> nasıl ya? Ben biraz arkadaşlar abartıyor diyeceksiniz. Bak kesin abartıyor diyeceksiniz. Abi ayağım titri ya, ayağım titriyor, tamam mı? Bak ayağım titriyor. Normal titriyor ama o karıncalanma yok. O kadar çok titremiyor. Motorun artık doğal bir titremesi evet var. O ayak karıncalanması, o ayak gıdıklaması gitmiş. Asıl motor sürücüsünün ne diyeceğini çok merak ediyorum. Ayağımı mı yanlış biçimde koyuyordum? Bir yere mi titriyor diye böyle şöyle farklı farklı yerlerini koyuyorum. Evet hani bir altta bir titremenin olduğunun farkında ayağım, böyle o hissiyat var ama o karıncalanma yok. Vallahi o karıncalanma yok. Ya o el kısmını arkadaşlar çok hatırlamıyorum. Şu an el kısmını gerçekten unuttum. Şu an ayak kısmına odaklanıyorum. O ayak pegindeki o karıncalanma yok. Sadece ufaktan bir işte motorun normal doğal titremesi var. O kadar da gideceğini düşünmüyordum. Gitmesi imkansız bir şey. Adam motor üretmiyor, adam yağ üretiyor. Bu motorda gideceği titreşim bu kadar demek ki. Ama daha iyisi olabilir mi? Bence olabilir. Zaten gelişmekte olan bir firma. Böyle bizden gelen, sizlerden gelen kullanım yorumlarına dikkat eden bir firma. Yani daha fazlasını arkadaşlar yapabilecek bir firma. Beğendim ya ben, vallahi beğendim. Şöyle basalım. Ve bu arada önceki şeyde bu kadar bağırtmamıştım da motoru yani. Bu kadar zorlamamıştım da. Şu asıl ilerideki düzlükte basacağız. Hayır acaba motora alıştım da şu an mı daha iyi sürüyorum? Yoksa fark hani yağdan mı şu an <laughs> anlayamadım. Yani oturduğum kısımda da dikkatimi çeken bir titreme olmadı yani. Acaba motora mı alıştım ben hemen, ondan mı şu an her şey güzel geliyor? Bak şurada basacağım, gel.
Bak tapa gaz gidiyorum. Yok, ayağım ya titriyor. Evet ayağım titriyor ama karıncalanmıyor. Ya titremesi de az önce arkadaşlar orijinal yağla bu kadar yapmamıştım. Şu anda bilmiyorum, şu an çapın da bence şok olacak. Ama dediğim gibi arkadaşlar asıl yorumu kardeşimizden dinleyeceğiz. Kanka bu işte bir, bir şey var. Bak sana yemin ederim ki ayağım üstüne oturursun karıncalanır ya. Giderken öyle oluyordu. Şu an sadece bir titreşim olduğunu hissediyorum ama gram karıncalanma yok ve şu an daha fazla bastım. Titreşim evet, o titreşim hissiyatı yine ufaktan bir var ama o karıncalanır derecede yok. Oturduğum yerde çok bir şey hissetmedim, o hiç dikkatimi çekmedi. İlk bindiğimde biraz titriyor gibiydi. Şu an çok o dikkatimi çekmedi. O bir şey yok gibi. El kısmı da bana vallahi azaldı gibi geldi. Ama artık söz sende kanka yani. Belki ben hani yanlış bakıyorumdur. Asıl hani sen motora hakimsin. Ben beş dakika bindim ya, bu kadar benden. Neyse kanka ben sözü sana bırakıyorum. Ben şok oldum vallahi.
Evet arkadaşlar, videonun yavaştan sonuna gelelim. Motoru kullandıktan sonraki yorumların hepsini duydunuz. Mesajların hepsini gösterdim. Videonun sonuna geldik. Dediğim gibi bu videoya, bu seriye siz de katılmak istiyorsanız bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Motorunuzun fotoğrafını, modelini, kilometresini yazmanız yeterli. Siz de bu seride benimle beraber video çekmiş olacaksınız. Hem de ücretsiz bir şekilde motorunuzun yağ bakımı olacak. Şimdi videonun sonuna test makinesiyle yağları test ediyoruz. İzlerseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.
Bu Timken test cihazı uluslararası geçerli olan bir cihazdır. Yağların birinci görevi sürtünmeyi ortadan kaldırmak. Özellikle şu anda yaz sıcaklarındayız. Motosikletler için en büyük problem ne? Motor kitleme problemleri, motor gitmiyor, yığılıyor diyorlar. Sıcaklık arttıkça yağ inceliyor, metal metale sürtmeye başlıyor, hararet yükseliyor. Metal bu sefer ısınınca şişiyor. O zaman da zaten motor kitledi diyoruz. Şimdi sürtünmenin birçok sebebi var. Şu anda sistemde yağ yok. Mesela şu anda da boşta dönmeye başladı. Yatak yaptı. Bu şekilde yıpranma. Şu anda da bayağı bir ısındı. Az önce şurasıydı yağsız. Şimdi şurayı çevirdik. Şu noktayı test edeceğiz. Noktayı ilk önce temizliyoruz. Şimdi aynı testimizde yine sektörün son derece güzel bir ürününü çalkalayalım. Haksızlık etmeyelim. İyi bir ürün, kötü bir ürün değil. Daha da güzel olabilir mi sorusunun cevabına burada çalışıyoruz. Başka bir şey değil yani. Hiçbir firmaya kötü demiyoruz. Sonra işi gücü bırakıp bize kötü dediniz demesinler. Dediğiniz gibi bir de yeşil dev misali. Karter yağlamasını yapıyor. Şimdi aynı testi yapacağız. Birinci ağırlık, ikinci ağırlık, üçüncü ağırlık, start stop. Ürün bir iyi bir ürün ama daha da iyi tasarlanabilir mi sorusunun cevabı bizce yapılabilir. Neden olmasın? Şimdi gelelim Brava'ya. Ürünümüzü çalkalıyoruz. Aynı şekilde koyuyoruz. Rengi sarı, yeşil değil. Renge müdahale etmedik. Orijinal yağ ve katık rengi. Temas yüzeyini bu şekilde değiştirdik. Birinci ağırlık ses var mı? Yok. İkinci ağırlık ses yok. Üçüncü ağırlık ses yok. Dördüncü ağırlık ses yok. Şimdi start stop yapıyoruz.
Az önce sistem kilitlemişti. Korumaya devam ediyor. Beşinci ağırlık. Kesmeden devam edelim. Nereye kadar gittiğimizi görelim. Ses var mı? Yok. Bu birinci testi. Hissedilir derecede bir fark yaptık. Şimdi noktadaki yıpranmaya bakacağız. Bakın kaç tane ağırlık koyduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir de bir litre de yağ koyduk üzerine. Diğer üründe sadece üç ağırlık koyduk. Ve yıpranmayı görebiliyor musunuz? Çok az. Sistemden karteri alıyoruz. Ne diyoruz? Yıpranmanın yüzde sekseni, yüzde doksanı ilk çalıştırmada marşa bastığımızda gerçekleşiyor. Bu motosiklet kullanıcılarını özellikle Apache'lerde diyelim. Şekil A.
Ben değilim. Benim ehliyetim yok.
Senin ehliyetin yok şimdilik belli bir süre. Şimdi ne yapıyorlar? Ve ilk çalıştırmada geç yağlamadan dolayı yataklarda büyük bir yıpranma oluyor. Bu arabada da öyle, motorda da. Şimdi sistemde yağ yok. Şu anda aynı testi yapalım. Şimdi iki iki gidiyor adaletli bir şekilde Mustafa Bey. üç, dört, beş. Sistemde korumaya devam ediyor. Nereye kadar koruyacağını bakalım, kitleyeceğini. Kaç saniyede yağın yetişmesi lazımdı? yirmi saniye, otuz saniye, kırk saniye. Şimdi sisteme su girdiğini düşünelim. İster istemez zaman içinde keçeler sertleşiyor ve sisteme yolda giderken su girebiliyor. Ürün korumaya devam ediyor. Şimdi bu kadar zorlu şartlara rağmen ne kadar bir yıpranma var ona bakalım. Evet, bir arada yağsız çalıştırdık. Yani en olağanüstü amaç burada kullanıcıya en iyisini vermek. Ha, bunun getirdiği artı ne oluyor? Vites geçişleri aşırı yumuşak hale geliyor. Titreme konusunda ciddi bu sebeple yani nedir? Bu yastıklamayı yaptığı için. Bu yastıklamayı yapmasa az önce ne diyorduk? Şimdi o yastıklamanın hikayesi bu. Yani şu iki ağırlık. O vibrasyondur, o sert geçişlerdir. Yani bunu sağladığınızda zaten ona karşı pozitif yönde fayda veriyorsun. Yani bunu da zaten birçok kullanıcımız onu söylüyor. Evet, koyduktan sonra biz bu kadar fark edeceğine inanmıyorduk. Gerçekten güzel. Bravo'ya teşekkürler ediyoruz.